Ya zaten 2 haftadır operasyon yalanıyla sen Duru'yu ötelemiyor musun? Bana inat olsun diye mi şimdi istiyorsun çocuğu? Tabii tabii. Sen işine gelince babasın, işine gelince polissin. Ben planımı bozamam senin için, kusura bakma.
Alo, ne oldu oğlum?
Patron, bu bizim listedeki 6 numaralı ürüne çok talep geldi.
Ee?
Vallahi malın kalitesi orijinaliyle birebir. Fiyatını da tutturduk. Bu...
Bana mı diyorsun lan?
Yok abi, sana demedim. Ben seni sonra arayacağım abi.
Tamam.
Çek sağa, çek. Çek sağa.
Aa Beren. Beren ne yapıyorsun burada?
Pardon?
Çok özür dilerim. Ben sizi Beren Saat'e benzettim. Bir akrabalık falan var mı?
Hayır yok.
Kandırmayın beni. Hep söylüyorlardır size. Benim işim oyuncularla. Kast ajansım var. Beren Hanım da çok yakın arkadaşım aslında. Eminim siz de en az onun kadar yakışırsınız ekranlara. Bir şey rica edeceğim.
Fazla kalmayın ama başıma iş almayın.
Teşekkürler.
Doktor amca, annem ölecek mi benim?
Annen. Senin annen. Olur mu canım öyle şey? Senin adın neydi bakayım? Ha?
Duru.
Duru. Annen çok güçlü bir kadın. Hiçbir şey olmayacak ona. Anneler ölür mü hiç?
Ne olur ölmesin. Ben annem olmadan ne yaparım?
Duru?
İyi akşamlar.
Kim bu amca? Tamam tamam kuzucuğum otur sen. Otur üzülme sen. Tanem benim.